Merhaba arkadaşlar. Genel Muhasebe bir dersimizin finansal tablolar başlıklı ikinci ünitesine ilişkin bir soru çözümü yapacağız. Sorumuz şöyle. Bir işletmenin kuruluşundan itibaren gerçekleştirdiği tüm faaliyetleri belirli bir tarihte özet olarak sunan finansal tablo aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilanço, B. Gelir tablosu, C. Öz kaynak değişim tablosu, D. Nakit akış tablosu, E. Kesin mizan. E, finansal tablolar işletmenin finansal durumuna ilişkin, e, finansal performansına ilişkin e, çeşitli bilgileri içeren tablolardır. Genel olarak ifade edecek olursak. E, şıklara bakalım isterseniz. Şıklardaki tablolar neler? Kısaca onlardan bahsedelim. Bilanço bir işletmenin belirli bir tarihteki, belirli bir andaki varlıklarını e, ve kaynaklarını gösteren bir tablodur. Burada belirli bir tarih, belirli bir an dediğimiz işletmenin dönem sonudur. Dönem uzunluğu neyse işletmenin o dönemin sonunda çıkartılır bilanço. Genellikle de dönem uzunluğumuz bir Ocak otuz bir Aralık, yani bir takvim yılı olarak kabul edilir. Ee, ve otuz bir Aralık itibariyle finansal tabloları işletme, bilançoyu işletme çıkartır. Gelir tablosu bir işletmenin belirli bir dönemdeki e, gelirlerini ve giderlerini gösteren, e, ortaya koyan ve sonucu kar veya zarar olarak gösteren tablodur. Burada arkadaşlar bilançodan farkı, bilançoda belirli bir tarih, belirli bir an e, ifadesini kullanırken gelir tablosunda belirli bir dönemi kullanıyoruz. Burada bir dönem söz konusu. O dönem e, e, bir Ocak otuz bir Aralık bir takvim yılı olarak genel olarak kabul ediyoruz, e, uyguluyoruz diye söylemiştik biraz önce. E, belirli bir dönemdeki gelir ve giderleri e, gösterir. Bu hareketleri ortaya koyar ve sonucu da kar veya zarar olarak bize ifade eder. Öz kaynak değişim tablosu işletmenin öz kaynaklarındaki değişimi adı itibariyle zaten yansıtan tablodur. Ee, bir dönem başından dönem sonuna kadar öz kaynaklarındaki e, değişimi, hareketliliği, farklılaşmayı ortaya koyan tablodur. Nakit akış tablosu da işletmenin nakit akış hareketlerine ilişkin bilgileri içerir. Ee, kesin mizan ise aslında bir finansal tablo değildir. Muhasebe sürecinde e, finansal tablolar biliyorsunuz muhasebe süreci sonucunda ortaya çıkıyor. Finansal tablolar oluşturulmadan önce e, çıkartılan, hazırlanan bir e, çizelgedir. Kesin mizanda e, işletmelerin mali nitelikteki faaliyetlerini kaydedip sınıflandırırken, muhasebe sürecinde kaydedip sınıflandırırken acaba bunu doğru bir şekilde gerçekleştiriyor muyuz? Bunu test etmek, incelemek için, e, doğrulamak için oluşturduğumuz çizelgelerdir mizanlar. E, dolayısıyla bu tanımlar ışığında baktığımızda e, sorumuzun cevabını görüyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkı bilanço. Bir işletmenin e, gerçekleştirdiği faaliyetleri belirli bir tarihte, o tarih neydi? Dönem sonuydu. E, biz otuz bir Aralık olarak ifade ettik. Belirli bir tarihte özet olarak sunan finansal tablodur. Bu aslında çok kapalı bir ifade. E, Bilançoda biliyorsunuz işletmenin varlıkları, kaynakları, bu kaynakları ikiye ayırıyorduk. Yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar olmak üzere bulunur. İşletmenin kaynak ve varlık durumu hakkında bize bilgi verir bu tablo. Biz burada belirli bir tarih kelimesine, vurgusuna dikkat ederek burada bilanço cevabını daha rahat görebiliriz.